Bugün Deniz'le hangi kitabı okuyacağız? Bu ses de ne? Deniz, kitabı okumadan önce asker selamı verelim mi? Doğru, yanlış bak böyle, doğrusu böyle. Bu şekilde değil, böyle böyle yapman lazım. Peki öyle yap hadi. Bu ses de ne? Bakalım hangi yayın evinin? Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Acaba kim yazmış bu kitabı? Kim yazmış? Stephanie Most yazmış. Resimlerini de Mark Jones yapmış. Evet. Karanlık bir yaz akşamında tuhaf, gürlemeyi andıran kısık bir ses duyulmuş. Ses artmış gitgide. Artık bu gürleme can sıkıcı olmaya başlamış. Bu ses de ne? Diye haykırmış bebe tavşan. Tedirgin olmuş. Bebe porsuk meraklı bir bakış varmış yüzünde. Bakın, merakla bakıyorlar. Gözleri tepeye bakıyor. Belki bir uzaylı korosudur. Belki şarkı söylüyorlardır gökyüzünde, demiş bebek porsuk şaka yaparak. Ta uzaklardan, ormandan gelen bir aslan kükrüyor olamaz mı? Belki de kocaman bir okyanus kabarmış su parkı oynuyordur. Bak, aslan kükrüyor olabilir. Veya gökyüzünde uzaylılar korosu şarkı söylüyor. Veya su kaydırandan geliyor o ses. Gördün mü? Bakın. Evet. Ama bu ses ne acaba? Bebek tavşan demiş ki, hiç duymadım böyle acayip bir ses daha önce. Dünyanın sonu geldi bence. Ya bir devse güm de güm, güm de güm geliyorsa üstümüze, ya da gülle gibi düşecek tepemize. Koca bir kaya belki de. Bak, bu devin ayakları. Devin ayakları ve kocaman kaya parçası. En sonunda bebe porsuk demiş ki, hadi tavşancık, ya da yeter bu kadar saçma sapan hayaller. Aklımıza zarar bu kadarı ya. Hadi gidelim bir ormana, şu gizemli sesin peşine düşelim. İlerlemişler. Temkinliler, kulakları kirişte. <gasps> Dinle bak, duyduğumuz bu olmalı. Bence acayip değil, hatta gayet tatlı. Bunlar kim Deniz? Kim bunlar? Kurbağalar. Bakın. Herhalde duydukları bu. Vırak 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 şarkı söylüyorlar. Orkestra vıraklarken coşkuyla duruvermiş bir kurbağa. Ay demiş, keşke şu gürleme dursa da başımız şişti gün boyunca. Demek ki bunlardan gelmiyor ses. Bakalım bir dakika. Ama lütfen kitabın sonuna kadar okumalıyız. Böylece sesi aramaya devam etmişler. Sence ses kimden geliyor? Bir o tarafa bakmışlar, bir bu tarafa, bir şu tarafa, bir tepeye, bir aşağıya. Ondan sonra bir tilkiyle karşılaşmışlar. Tilki sopasıyla meşe palamutlarına pat, pat, pat vuruyormuş. Bayılıyorum bu oyuna demiş. Tilki beyzbol oynuyor. Dedi ki tilki dişlerini göstere göstere sırıtarak. Ama yoğunlaşamıyorum şu gürültüden. <gasps> Demek ki gürültü tilkiden gelmiyor. Acaba kimden geliyor? Aniden gürleme sesi hiç olmadığı kadar yakından geldi. Demek ki yaklaştılar. Bebe porsukla bebe tavşan kucakladılar birbirlerini korkudan. <gasps> Kucaklamışlar böyle. Çok korkmuşlar. Ses bir mağaradan geliyor. Bebe porsuk parmak uçlarında girmiş içeriye ve dehşete düşmüş, taş kesilmiş. <gasps> Çok korkmuşlar. Çok korktum, çok korktum. Tavşan saklanmış porsuğun arkasına. Dostunu bütün zorluklarda koruyacakmış. Ama bakınca içeri korkuya gerek yokmuş ki. Bebek tavşan demiş ki, ya bu koca ayı değil mi? Oymuş demek bu sesin sahibi. Koca ayı kış uykusunda. Korkulur mu hiç horultudan? Nasıl yanıldım bu kadar? Bak kocaman ayı uyuyor. Aç bakalım. Hayır hayır. Şu sayfayı, şunu şunu. Hey, bir saniye. Bitmedi anneciğim, bitmedi. Az kaldı ama. Deniz. Sayfaları rahat bırakma şansın var mı? Heh, çok güzel. Bir saniye. Böylece başladılar çalmaya tava tencere. Dam pata dam pata dam pata dam. Biz de çalalım mı tava ile tencere? Zıp zıp zıpladılar yatağın üstünde.
Sonunda koca ayı uyandı. Ah, esnedi, gerindi. O koca ayı. Sesten duvarlar sallandı. İnanamıyorum uyuyakaldığıma. Bak sen şu yaptığım hataya dedi. O niye kış uykusunda değil miymiş o? Koca ayı mağaradan çıkıp pırıl pırıl parlayan güneşe baktı. Çok uzun zaman kaldım mağarada. Hadi bakalım, şimdi eğlence zamanı. Göz açıp kapayana dek bir orman partisi başladı. Senin doğum günü partin gibi. Hatırlıyor musun doğum günü partini? Evet, burada kutlamıştık. Ve bebe tavşan korkularıyla baş etmenin önemini anlamıştı. Bu da hikayenin sanırım son sayfası. Aa, hayır değil. Sonunda bulduk sesi. Hiç de korkutucu değildi. İyi ki yanımdaydın canım arkadaşım. Çok seviyorum seni. Ben de seni. Her şeyden çok canımın içi. Kapatalım mı? Tamam.